Evet, EGEZİRVETV izleyicilerim, bugün Hidayet Sayın Gösteri Salonu'ndayız şu anda. Fırtına Kadınlar adlı tiyatro oyunumuzdan oyuncularımızla birlikteyiz. Buyurun efendim.
Merhabalar.
Neler söylemek istersiniz?
İsmim Ebru Şen. Fırtına Kadınlar adlı tiyatro oyunumuzda Terken Hatun karakterini canlandırıyorum. Aydın Başak Kent Tiyatrosu olarak herkesi oyunlarımıza bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Merhabalar, Dilan Kıran ben. Nefertiti karakterini canlandırıyorum. Herkesi bekleriz. Kadını anlatan, kadının gücünü anlatan güzel bir oyunumuz.
Buyurun efendim. Siz neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, Elif Çay ben de. Ben de Bizans'ın İmparatoriçe Theodora'sını canlandırıyorum. Çok güzel bir birleşim oldu aslında kadınları canlandırabilmek adına. Herkesi bekleriz oyunlarımıza.
Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim. Siz neler söylemek
Merhabalar, ben de Fırtına Kadınlar oyununda Hürrem karakterini canlandırıyorum. Oyunumuzu izlemenizi çok isterim. Hepimiz çok heyecanlıyız ve büyük emek verdik. İnşallah güzel bir şey çıkacak ortaya.
Bundan sonraki projeleriniz var mı diye sormak istiyorum ama.
Ona ben atlayayım. Çok özür dileyerek.
Buyurun. <laughs> Buyurun, atlayın.
Bugün doğdu.
Hı.
Bir oyuncumuz da dışarıda kaçtı neyse.
Hı.
Bugün doğdu.
Hı.
Hazır elimizde dans ve koreografi ve müziğimiz varken, çünkü arkadaşımız hem dans hem müzik konservatuvardan mezun.
Evet.
Fakat isim vermiyorum. Eğer gerçekleşirse bir müzikal oyun ben arzu ediyorum. İnşallah yine bu ekiple.
Hı. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sürpriz.
Evet, kadının gücünü anlatan oyunumuzu az sonra ben TV'mizde yayınlayacağım. Sevgili izleyicilerim, lütfen izleyin. Hatta yakın olanları hemen Hidayet Sayın'a bekliyorum. Oyunumuzu izlemek üzere. Saat kaçta başlıyordu hanımlar?
20.30.
8.30'da oyunumuz başlayacak. Herkesi buraya davet ediyorum. İyi seyirler diliyorum.